Videoma hoş geldiniz. Bugün Car for Sale'in yedinci bölümüyle karşınızdayım. Görüyorsunuz galerimiz artık yok. Lan oğlum galerim nereye gitti? Evsiz sen mi yaptın lan buraya bunu? Oğlum bir tabelam kalmış çalmadın. Hırsız lan.
Kapalı, kapalı.
Koynumda yılan beslemişim. Sana kıyafet aldım, giydirdim. Bu muydu benim karşılığım? Şaka bir yana yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz her yeni güncellemede çekeceğim demiştim. Hatta iki üç tane yeni güncelleme geldi. Hepsini sizlere göstereceğim. Ben de deneyimleyeceğim. Artık galerimizi kendimiz özel bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim. Burada artık yeni bir yer açılmış, ofis düzenleme diye. Buraya bastığınız zaman artık ofisin camını, zeminini, kapısını, tavanını, her şeyini kendimiz yapabiliyoruz arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar Car for Sale'in devamının gelmesi istiyorsanız bir beğeni isteyeceğim sizlerden. Beğeniler videolar için çok önemli. Bir beğeni atarak her güncellemede daha fazla Car for Sale çekmemi sağlayabilirsiniz. Yapı yapma sistemimiz basit. Aşağıda gördüğünüz bir sürü seçeneğimiz var. Bunları tek tuşla inşa ederek ofisimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben iki katlı bir ofis yapmak istiyorum. O yüzden ilk katını sizi sıkmamak için hemen yapıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, ofisi biraz olsun bitirmeyi başardım. Yanlış yaptığım şeyler olmuş, onları da idrak ettim artık. Her şey okey. Görüyorsunuz bu şekilde bir ofisimiz var.
Arkadaşlar.
Ya dediğim gibi inşallah insanlar buradan içeriye girebiliyordur araba almak için. Bence giriyorlardır diye düşünüyorum. Zeminimiz neredeyse hazır. Şurada bir şey unutmuşum. Bunu da yaparım. Üst kata çıkmak için de burada yeni bir yerimiz var arkadaşlar. Arabaları üst kata da çıkartabileceğiz. Ha, bir tane de merdivene ihtiyacımız var. Onunla da kendimiz çıkacağız zaten. Arabalar buraya nereden girecek diyorsanız araba girişlerini arkadan planladım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz garaj kapısı var. Bu kapı sayesinde araçlarımızı buraya sokabileceğiz bu şekilde. Hemen vitrine koyalım bir tane aracımızı şu şekilde şöyle. Araçlarımız bu şekilde olacak. Dışarıdan böyle gözükecek arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi ikinci katını yapmaya başlayalım bakalım. İkinci katı da yapıp bitirip hemen geliyorum. Ve evet arkadaşlar, dünyanın en çirkin galerisine hoş geldiniz. Gerçekten çok ama çok çirkin oldu. Bir yandan da güzeldi. Yani pek anlayamadım. Bu ilk denemem olduğu için biraz kötü olmuş olabilir arkadaşlar ama bu işi öğrendikçe daha iyilerini yapacağımızdan eminim. Öncelikle ofisimizin açılışını buradan yapıyoruz arkadaşlar. Ofisi bu şekilde açıyoruz. İki katlı gördüğünüz üzere. Keşke iki kat yapmasaydım. Hem çok param gitti görüyorsunuz, hem de acayip uğraştırdı. Arabalar insanları rahatsız etmemek için arka garajdan giriyor arkadaşlar. Böyle bir olayımız var. Ee, bu tarz aksaklıklar oluyor, hatalar oluyor. Bunları affedin lütfen.
Evet, araçlarımız şu ön planda sergileniyor. Eğer bu şekilde lüks araçlarımız olacak olursa da bu şekilde yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Ha, tabii ki normal giriş çıkışlar için merdivenimiz de mevcut. Bu şekilde aşağı yukarı çıkıp inebiliyoruz. Şu anlık ofis odamız yok. Bu köşede çalışıyoruz arkadaşlar. Ofis odasında sonra e, yaparız bir şekilde. Şimdi denemelik olarak iki tane araç alacağım arkadaşlar. Bir tanesini üst kata koyacağım, bir tanesini alt kata koyacağım. Bakalım müşteriler oraya kadar gelecek mi? Evsiz dayımız da temizliğini yapsın. Ben de hemen Mazda'yı alayım götüreyim arkadaşlar. Başka arabam yok çünkü bütün Tofaşları satmıştık önceki bölümde. Hatırlıyorsunuzdur. Lan ne oluyor? Ha tamam, indik arkadaşlar. Öyle ya da böyle indik.
Sigara çok seviyorum.
Sıkıntı yok. Hemen araba pazarına gidelim. İki tane araba alalım seri bir şekilde. Hem paramız da çok azaldı. Yaklaşık üç yüz dört yüz bin lira buraya gitti arkadaşlar. Masraf yaptık. Bu arada iki tane de yeni araba gelmiş. Ne olduklarını hatırlamıyorum ama belki görürüz. Hemen burada bir tane Audi'miz var. Kaç para hocam bu Audi? Çok paradır. Evet, dört yüz seksen bin lira. Maalesef paramız ona yetmiyor. Şurada bir B M W var. Buna bakalım bir. altmış iki bin liraymış. Hemen bir ekspertizini yaptıralım. Dayım yalan söylemiş. Rejik kit yok. Hemen fiyattan düş dayıcım. Pazarlıkla kırk bine bırakırsın sen bize. kırk beş bine bırak o zaman. kırk beş bin. Lan oğlum daha ne istiyorsun lan? Al al elli bin ya. Sonunda hemen götürelim. Bir tane de Supra alalım arkadaşlar. altmış altı bin liraymış.
Bir, iki, üç.
Ekspertiz yaptıralım. Bunları zaten deneme amaçlı yapıyoruz.
Ha?
Ya bunlardan çok kar etmesek de olur.
Ne yapayım?
Aa, bu adam da bizi kandırmaya çalışıyor. Hemen fiyattan düşelim. Pazarlıkla elli beş bin okeydir. Tamam, şimdi araçların ikisini de koyalım.
Nereden bulun bakım cevap.
Supra'yı üst kata koyacağım. B M W'yi de alt kata koyacağım. Bakalım müşteriler gelip satın alacak mı? Alıyordur herhalde diye düşünüyorum ama belli olmaz şimdi. Hemen üst kat sistemimize aracımızı koyalım. Tamam. Ben çıka koy hocam. Ben diğer arabayı alıp geleyim. Hemen iki aracı da satışa koyalım. Bunu yetmiş bine koyalım. Bunu da yetmiş beş bine koyalım. Evet, yine ofisimizin ilk müşterisi geldi. Ablam hoş geldin. Açılışı özel ne teklif verirsen ver. Bunu satacağım sana, merak etme. Evet ablacığım, ne teklif veriyorsun? yetmiş bin lira. Alır mısın hemen? altmış dokuz bin lira. Hemen satıyorum ablacığım sana. Oo, evsiz dayım nereye gidiyorsun bakayım? Supra'yı temizlemeye gidiyor arkadaşlar. Güzel. Evsiz buraya çıkabiliyorsa müşteriler de çıkar diye düşünüyorum. Birazdan zaten müşteri gelir. Bir de oyuna drag yarışı eklenmiş arkadaşlar. Onu da test edeceğiz. Bugün atlatalım bir. Şu ikinci katın bu köşesine bir tane oda yapacağım arkadaşlar. Hem burada lüks araçlarımızı sergileyeceğiz, hem de ofis işlerimizi buradan yapmak istiyorum ben. O yüzden hemen çalışmalara başlayacağım. Şu an ofisimiz acayip boş. Koltuk moltuk atamamız lazım. Onları halledeceğim. Hadi bakalım işime başlayayım. Evet arkadaşlar, ofisi de hallettim. Sizlere de göstermek istiyorum. Üst kata çıkıyoruz bu şekilde. Buradan arabalarımıza bakabiliyoruz. Burada da ofisimiz var. Görüşmeleri burada gerçekleştiriyoruz. Burada müşterilerimiz için koltuklarımız mevcut. Burada da ofis işlerini buradan gideriyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin bir drag yarışına gidelim, milleti tokatlayalım. Evet, drag yarışımızda galiba burası. Aynen orada yazıyor zaten. Burada kapışacağımız arabalar var. Ya Audi ile kapışabiliriz aslında ama belki bizi tokatlayabilir arkadaşlar da sanmıyorum ama. Burada Golf'ümüz var. Bu oyuna yeni eklendi galiba. Öyle biliyorum. Yoksa var mıydı? Galiba yoktu arkadaşlar. Hadi bakalım dişli rakip Audi ile kapışalım. İnşallah tokatlarız. Bizde yüzde on hasar var bu arada. Böyle bir sıkıntımız var. Yarışa başlayalım. Oy oy oy, açılara bak. Bakalım kim kazanacak? Audi mi yoksa Mazda mı? Motoru çalıştır diyor. Hemen çalıştıralım. Evet, yarışımız başlıyor ve başladı. Biraz öndeyiz. Hemen bir vites daha attım. Mükemmel vites dedi. Çok güzel. Bir vites daha attım. Lan Audi saplıyor. Kim geçti? O son anda kaybettim. Elimize verdiler. Kalkışta iyiydik ama maalesef arkadaşlar Audi sonradan tokatladı. Geçmiş olsun hocam. Yapacak bir şey yok. Oha arkadaşlar, G T R falan var lan burada. Ferrari var. G T R'la kapışmadık mı be? Bence kapıştık. Ama bunlar hep elimize verecekmiş gibi duruyor ya. Belki Ferrari'yi tokatlarız arkadaşlar. G T R dursun. Ferrari ile kapışalım. Evet, yarışımız başlıyor. Bu sefer bence tokatladık arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hadi bakalım, başladık. İkinci vitesi attım. Nitro'yu basmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden kaybettik. Lan burada niye kaybettim? Kazanmıştım ben. Ama önceki maçı nitro basmadığımız için kaybettik. Oğlum nitro vardı oyunda. Ben nitroyu unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. E oğlum son olarak kala kala bu araba kaldı. Ben bununla mı kapışacağım lan? Dayım selamünaleyküm. Kapışalım ya. Artık bu sefer kazanma zamanı. Bu, bu da bizi yenerse artık. Ben bu oyunu siliyorum aga. Bu sefer nitroyu erkenden kullanacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, bayağı işladık. Nitroyu kullan. Vites at. Tamam, bu sefer tokatladık. Ya ben hepsini tokatlarmışım arkadaşlar da. Nitroyu zamanında basacaktık ya. Baksana dayı daha yeni geliyor. Yavaş yavaş. Oğlum sen bu arabayla niye yarışlara katılıyorsun ki? Neyse, paramızı kazandık arkadaşlar. Allah bereket versin. Yeterli bu kadar. Evet arkadaşlar, artık yeni güncellemeyi neredeyse inceledik. Tabii ki atladığım şeyler vardır. Onları da güncelleme tamamen yayınlandığında bakarız. Şu an beta'da güncelleme. Haberiniz olsun. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla Car for Sale istiyorsanız kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.